Oo, misafirimiz var.
Nerede lan? Hani lan?
Gözükmüyor şimdi. Mavi helikopter ne yapmadınız?
Neyi almadık?
Mavi helikopter vardı.
Ben aldım 416 ya.
Ne bu?
Mavi helikopter vardı diyor 400.
Mavi helikopter diyorlar.
Helikopter diyorum.
<laughs>
Şu nereden çıktı
M416 ne alaka?
Aa, diyorum ya oğlum ben senin konuşmandan bir şey anlamıyorum.
işte.
<laughs> Anlayabildiğime cevap veriyorum.
Aslında
Alayım bunu.
<laughs> Oğlum.
Daha mı iyi olur?
net bir şekilde konuşuyorum ben. Allah Allah.
Mavi evden 416'yı niye almadınız anlıyorum ben.
Ha,
Terbiyesiz tavuk.
seni anlamıyorsan o senin sorunun.
Konuşma lan.
Yani.
Sen Bahattin'den yana mı tavır aldın he? He?
Ben haklıdan yanayım.
<laughs>
Haklıdan yanayım.
Adam var lan adam. Şu
Ya
Adama
evlerde adam var.
bırak adamı ya. Bırak la gidelim la.
Bırakmış adam.
Az önce de böyle olduk. Öldük ya.
Bırakalım mı?
Bırak yaşasın ya.
Arkamıza ateş etmesin de ondan.
Rozhok'ta da aynısı başımıza geldi. Hayatımız karardı. Ha bunu vuralım da helikopteri. Arkamızdan gelmesinler. Ben bu taraftan sıkamıyorum. Devam et. Anneanne yolda adam var. Yoldan bize attı roketi.
nerede lan göremiyorum.
Yoldan attı. Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Gördüm. Abi,
Otur abi adam vurun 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 bak aşağıda.
Dön hacı, dön dön dön.
Bir daha dön. İşte.
adam şeyin altına girdi galiba. Aa, nasıl düşmez ya? Adamın üstüne attım ya.
Abi buraya indiriyorum. Atlayın.
Adam şurada ya. Arada adam. Arada.
Kaldır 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 kaldır.
Adam baygın da bu.
Bayıldı.
Abi sağa git sağa git sağa git. Sağa git sağ sağ sağ.
Helikopteri yok helikopteri indiriyorum.
Araya bastırıyor araya bastırıyor.
Tamam bunlar gitti. Çimenlikte var tarlada.
Ziya var burada abi.
Şimdi lan bu tek tek kapat mı?
Lan kaçtı be, çok yedi be. Ulan mermim bitti. 556'm yok.
Şurada var.
Uf.
Silah mı var lan?
Adamda var burada 556 ya. 300 tane var. Ben de veririm.
Lan o buggy ile ulan çok iyiydi. Nasıl kaçtılar ya?
Al. Al lan.
Tamam. Ulan be. Onları alırız ha, gelsenize.
Ziya vardı, aldınız mı Ziyaları?
Aldım aldım. Gidelim gidelim, durma burada. Binsenize helikoptere.
Bununla mı gideyim?
Aa, Gatka'da duruyormuş lan. Oğlum bu da sağlam lan. Önce bir Gatka'yı alalım.
Ulan sağ ya.
Tamam. Lan gel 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 binelim.
Bak bunlar yine
Kit basıyorum buna. Adamları lootlamadan baskına gidiyoruz. Yanıma gidiyoruz ya.
sen gözükmüyor bir şey.
Kasılıyor ama ha.
Dolaşıyorum ben.
Ben üst seviyeyim zaten.
Atla.
Yok hadi üst seviyeyim abi, ne yap?
Bir bok yok. M200 var.
Evet. Al mermisinin içinde 75 tane mermi var ha.
Yok yok, mermim tamam ya. 360 tane var.
Alsana oğlum, alsana
<clears throat>
Skula alalım bari ya.
oğlum abi.
Skula gidelim ya.
Tamam alsana.
Tamam gidelim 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 gidelim.
Vallahi.
Korktum.
School temiz. Toki'deler.
Ya böyle geç saatte oynamak aslında. Düzgün insanlara denk geliyorsun. Troll denk gelmiyor.
Ha gördüm.
Ben çok temiz.
Arkada bak, aşağıda.
Sağ. Hadi. Hadi yukarı şuraya. Orada mı?
Ayda.
Ha ya.
Burada da var sanki. Aha.
Kim vurdu la bizi?
Beyler gelin çatıya gelin. Aşağıdalar. Bizim olduğumuz evin altındalar.
Gel gel.
Gir içeri. Girin içeri.
Adam aşağıda aşağıda.
Ben içeri giremiyorum, dışarıdayım ben.
Geliyor Biko. Hah.
Tamam.
Ulan da yıktım ben.
Koş lan koş bana koş lan.
Lan, lan çıkamıyorum, gel gel.
Yukarıdayım ben. Giremiyorum.
Oğlum biz niye direkt roketi yiyoruz düşüyoruz ya?
Bahattin al fulle bas.
Ben kaçıyorum.
Adamı hasta etme. Full'ü bas. Gitme daha yeter.
Al School'a verdi şey hadi.
Ay Allah'tan Salih'e binmişiz ha.
Ay benim helikoptere ateş bile etmediler.
Salih.
<laughs> Saygıda. Aa pistte adam mı var lan?
Ha lan.
Ben mi yanlış duydum?
Adam var.
Evet evet evet.
Vay salak vay.
İlk defa Bahattin adam vurdu.
Ben vurdum lan.
Ha, sen onu bile yapamamış. Düşün ya. Oğlum kit yok mu lan?
Atlasana lan.
Canı yok.
Lütfen.
Bende var kit.
Atlayacağım da anasını satayım. Öyle bir yerde duruyorum ki.
Atlayacağım. Ulan.
İniyor.
Ha, tamam, ha.
Drop iniyor bak tam karşımızda.
Enerjinizi basın. Roketler hazır olsun. Roket dedik lan.
Araba çarptı birine.
Patlasak mı lan şeyi?
Aa görüyorum.
Paraşütü. Yavaş insin.
Alanın çizgisinden drop'ı.
Kursağında kalsın.
Benim taraftan
Biraz iyi.
Vur vur. Vur la vur la vur vur vur.
tam gözükmüyor.
Oğlum evler şimdi gözüküyor ya.
Selamun aleyküm.
Hala gözükmüyor ya.
Lan.
Neden vurdular lan?
Mantarda.
Aa düşmüyor o.
Çünkü şey yelek var, bomba yeleği var. Ya bir kişiye 30 kişi var.
Oha yandan sıktı lan. Kim sıktı yandan?
Aa burada burada.
Gel gel.
Adam düşmedi.
Arkamızda adam var, arkamızda.
Geldi geldi yanımıza geldi.
La bırak sen beni bırak, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Cam basıyorum, bir dakika cam basıyorum. Adamı gördüm.
La adam beni yırtacak.
Dur dur, panik yapma. Adam duvar arkası.
Mantar mantar.
Zali.
Ay anasını satayım.
Kaldır çabuk.
Dur geliyorum.
Abi benim çok az canım var. Lan Bahattin kurtaracağını beni kurtardı.
Ulan uzaktasın bana.
Adama o kadar vurdum ki adam şey olmadı ya, düşmedi ya.
Koşsam.
Geldi.
Nerede?
Bittiler bittiler.
Ya Salih hiç iş bilmiyorsun ya. Gidiyorum Bahattin'i kurtarıyorum.
AVM var Biko.
Ulan zaten şeydeydim ben. Dur kaldırıyorum seni hemen.
Ha.
Yakında dua et herif.
İlk önce atlamış.
Şuradaki evler mevler vardı ya. Büyük ihtimal vardır ama adam yok salak orayı.
Araba var orada. <laughs> Villada arabalar var. Solda.
Basılıyor.
Kasıyor.
Solda adamlar, solda gördüm.
Bayım.
Atla atla atla.
Helikopter havada.
Lan son saniyede şey yaptım be.
Aa yandan geldi.
Adamlar nerede? Adam bu tarafta.
Bilmiyorum ki.
Arkamızda arkamızda. Hay ananı avradını ya.
Bak hala bana ateş ediyor. Ölmüşüm zaten. Ne ateş ediyorum bana?
Nerede?
Şurada bak şurada.
Düşman görüldü.
Şu ileride ağacın orada.
Düşman görüldü.
Saklandım. Ağacın orada.
Firing sounds detected.
Villada 4 kişi var.
Ziya'yı kim kaldırdı?
Ben.
Gel gel.
Dur. Canım kurtarmış.
Alan nerede lan alan?
Ağacın orada şurada ilerideki.
Düşman görüldü.
148. Kaskı alırsa
Ağzıma soktu roketi. Ağzına soktu.
Hı.
<laughs> AVM kullanan birisi vardı orada ya. Arka tepeden birisi sıkıyor size.
Oha.
Şuradan.
Firing sounds detected.
Adam şu tepede ya. Küçük tepede.
Gördüm gördüm. Rozhok Tepe'de. Rozhok Tepe'de.
Vurun lan. Vur vur. Vur.
Vurdum birini.
Firing sounds detected.
Ha gördüm tepeni bana.
Adam tepede. Aynen küçük tepede. Çok güzel.
3 kişiler. İkisini baydım.
Öldü mü hepsi?
Öldü öldü.
Yok yok, sıkıyorlar hala.
Öldü iki kişi.
Bize sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar.
Düşman görüldü.
Tamam, villadakiler kaldı.
Kim vuruyor onları tek tek?
Watch out!
Salih nereye gidiyorsun Salih?
Aa şuraya araba park etmişler.
Düşman görüldü.
Evlerin içindeler. İşte geliyor özel harekat.
Aha bayıldı lan. Şansa. Biri. Şu tepeliği alsana. Tepeliği alalım. Gel Salih.
Rastgele vurdum öldü amına.
Nereye?
Şuraya.
Ben değilsin
Düşman
Fırat'ın gene.
ki lan.
görüldü.
Ha?
Benim yanımda değilsin. Aa ha.
Ziya kalkarsa hepimiz beraber saldırıyoruz ha. Yamukluk yapmayın. O neydi lan? Oğlum bu Ziya'yı kim kullanıyor lan?
Orada mı la hepsi? Bir tane farklı yerde adam var yalnız, hepsi orada olsa bile.
Alan veriyor, bekle.
Arkamızdan gelmesinler.
Alan onlara verdi yani.
Aa şuraya girdi birisi. Bir kişi.
Öndeki ön tepeye gidelim.
4 kişi oraya girdi.
Arka 3 katlıya geçiyor. 3 katlıya geçiyor. Büyük 3 katlıya.
Vur vur.
Geçti geçti, yakalayamadım. 3 katlı da merdivenden yukarı çıkıyor.
Bayıldı.
Bas.
Taşıyıcı.
Bahattin öldü.
Koş la koş. İki kişi bas bas bas. Merdivende saklanıyorlar, haberiniz olsun.
Bir dakika bekleyin.
Merdivende.
Birisi çıktı, tamam. Bahattin'in kıyafetini giymiş.
Murat, Murat. Tam merdiven alın. Tam merdiven al. Heh, oraya. Kaldırın.
Başka öldü mü bunlar?
Bomba çekti.
Yok arkadaş. Üste üste. Atlayacak bu.
Koyayım. Kim attı o bombayı ya?
Balkonda mı? Nerede?
Ah. Öldürdüm öldürdüm. Bir tane daha var bir yerde. Direkt öldü bu. Aa gördüm galiba. Gördüm adamı.
Nerede?
Burada. Öldürür müyüm size bu kedi?